Bugün akşamları e, Uşak içinde dolaşıyoruz. E, bugün de e, şöyle köyleri dolaşırken, Ortaköy muhtar, Ortaköy'e dolaşırken e, o köyde içerisinde de e, denetimlerini yapan muhtarımızla karşılaştık ve e, öncelikle çayını içtik ve e, daha önceden de muhtarımızı herkes hem sosyal medyadan hem de televizyonlardan hatta ulusal basınlardan da tanıyorlar. Uşak'ın en aktif, en faal muhtarlarından biri. Çünkü bizler e, haberci olarak muhtarın çalışmalarına yetişemiyoruz. Çünkü bir bakıyoruz bugün muhtar e, ta, otlaklarda gübre saçıyor. Bir bakıyoruz e, kütüphane açıyor. Bir bakıyoruz yine e, yol çalışması yapıyor. Evet, bu öncelikle muhtarım, e, bizler herkes tanıyor ama bir öncelikle bir kendinizi tanıtır mısınız?
Hepinize köyümüze hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ee, Ben e, Merkez Ortaköy Muhtarı İlyas Sungur. Ee, Daha önce yirmi yedi sene gibi Avrupa'da yaşadım. Ee, Nasip böyleymiş. Muhtar olarak e, komşularımız aday gösterdiler. Teveccüh gösterdiler. iki bin otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinde göreve geldik. Göreve gelirken ki bizim e, en büyük sloganımız halka hizmet, hakka hizmetti. Bu parolayla yola çıktık ve bir buçuk sene içerisinde e, bazı şeyleri, söz verdiğimiz şeyleri yapmaya çalıştık. Seçim öncesi bizim yirmi dört maddelik bir seçim beyannamemiz vardı. Bunun e, yirmi üç tanesini Allah'a şükür tamamladık. Bu yirmi üçün üzerine artı sekiz tane projemizi yaptık.
Eklediniz.
Bir tane söz vermiş olduğumuz proje yapılmadı. O da e, aşağı mahallede bayanlara bir tane mescit ve sohbet alanı diye bir yer yapmak istemiştik çeşmemizin yanına. Orası da sit alanı ilan edildiğini öğrendik. O sebeple yapamadık. Bir tek projemiz kaldı yapılacak. Onu da çözmeye çalışıyoruz. E, Kütahya'dan inşallah cevap gelirse oranın sit alanından e, kurt. Yapmak istediğimiz bazı projelerimiz var. Örneğin bir geri, geri dönüşüm projesi, geri dönüşüm konteynerleri e, yapmak için Çevre Müdürlüğü'ne, İl Özel İdare'ye, belediyemize müracaat etmemize rağmen envanterlerinde olmadığı için veremediler. İleriki dönemlerde inşallah olacak, çevre, çevreci bir köy olacağız. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Ee, doğaya ve çevreye özellikle önem veriyoruz. Geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği bir, nefe-, bir fidan bir nefes projesinde de e, bin yedi yüz tane fidanı toprakla buluşturarak
Çevreci bir muhtarsınız, çevreci bir köy. Aynı zamanda geleceğe yön verecek olan gençlerimizle de e, ilgili da e, takip ediyoruz çok yakından. Bunlarla alakalı da daha çocuklarımıza ve geleceğimize e, yön verecek olan çocuklarımızla alakalı neler var?
İşte gençlerimize e, söz verdiğimiz gibi e, futbol sahamızı yaptık, çimlendirdik, voleybol sahamızı yaptık. Sağlık ocağı yanında bir parkımız vardı. otuz senedir atıl vaziyette duran, hiçbir şekilde faaliyete geçmemiş olan. Orayı düzenleme çalışmaları yapıyoruz. İçerisine bir tane çay ocağı ve kütüphane tarzında lavabolar e, olarak oranın inşaatı devam ediyor. Buraya kütüphane yapacağız. Şu anda elimizde mevcut e, düğün salonumuzda bir lokalimiz vardı. Oraya bir tane kafeterya, yanına kütüphane şu anda düzenliyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta e, açacağız. E, kitap bağış kampanyalarımız da var. Çok sayıda kitaplarımız geldi. Bu parkımızı düzenlediğimizde inşallah önümüzdeki bahar aylarında açılışını yaptığımızda o parka gelip orada yarım saat kitap okuyanlara e, çay, kek gibi ikramlarımız ücretsiz olarak e, olacak. Aynı Cumhurbaşkanımızın belirtip millet bahçelerinde olduğu gibi. Amacımız gençleri spora yönlendirmek. Kitabı gençlere emanet ediyoruz memleketimizi. Biz gençlerimize güveniyoruz ve bu gençlerimizi spor yaparak, kitap okuyarak kültürlü bir gençlik yetiştirmek için bütün varlığımızla çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz.
Peki Sayın Muhtarım, gençlerden bahsettiniz. Bir de e, bir duyumlarımıza göre ihtiyarlarımız için de bir çalışmalarınız olduğunu e, biliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de biraz bahseder misiniz?
Evet, e, biz seçim zamanında da halkımıza söz vermiştik. Köyümüzde yalnız yaşayan yaşlılarımız var. Bunların soba yakması, yemek yapması kış aylarında özellikle bayağı bir problem. E, bizim sağlık ocağımızın yanında Sağlık Müdürlüğü'ne ait e, mülkü Milli Emlak'a ama binaların Sağlık e, Müdürlüğü'ne ait olan bir yer vardı, lojmanlar vardı. Biz burayı alıp bakımlarını yapıp misafirhane ve yaşlı bakım evi tarzında e, düzenlemek için zamanında müracaatlarımız olmuştu geçen yıllarda. E, geçtiğimiz hafta içerisinde Milli Emlak Müdürlüğü'nden gelen bir telefonla e, Sağlık Müdürlüğü'nün bu lojmanı e, bırakıp e, bırakacağını öğrendik. Milli Emlak Müdürlüğü'nden de daha önceki müracaatlarımız e, neticesinde bize telefon edip istiyorsanız Sayın Muhtarım burayı size muhtarlık olarak tahsis ederiz. Siz de e, yaşlı bakım olarak kullanırsınız dediler. E, bundan dört gün önce e, sosyal medyada belki görülmüştür, şey yapmıştır. Dilekçelerimizi verdik. Sağlık Müdürlüğümüzle konuştuk. Olur aldık. Milli Emlak Müdürlüğümüzden olur aldık. İnşallah Ankara'dan imzaları bekliyoruz. Burada bize tahsis edildiğinde önümüzdeki yaz aylarında buranın tadilatını yapıp Kış aylarında da yaşlılarımızı orada toparlayıp sıcak e, bir ortam yaratıp sıcak yemekleri, sağlık konusunda sürekli bakımlarını sağlayarak yaşlılarımızı da orada barındıracağız inşallah.
Muhtarım, e, içme suyu köy camisinin güneş panelleriyle donattınız. Burada bir enerji tasarrufu sağladınız. Aynı zamanda son olarak da parkta da bir güneş e, enerjisiyle e, ışıklandırmasını sağlıyorsunuz. Bunu da geçtiğimiz gün gerçekleştirdiniz.
Evet.
Ben son olarak e, önümüzdeki hafta içerisinde tamamlayamayacağınız olduğunuz bir e, sosyal sorumluluk projeniz var. Asel'e Nefes, Asel Bebeğe.
Evet.
E, bununla alakalı da son çalışmayı da alalım ve e, röportajımıza son verelim.
Ee, son zamanlarda basında da sık sık yer aldığı gibi e, S M A hastası olan çocuklarımız maddi imkansızlıklar e, yüzünden tedavi göremeyip hayatlarını kaybetmekteler. Bizim de Uşak'ımızda, Sivaslımız, Sivaslı ilçemizde e, Asel Bebek bu hastalıkla mücadele, mücadele etmekte. E, Uşak'ta çeşitli kampanyalar başlatıldı. Biz de Ortaköy Muhtarlığı olarak bundan dört gün önce yardım kampanyası başladık. Evlerinde ihtiyaç fazlası olan bütün eşyalar, mutfak eşyaları, elbise, giyim toparlıyoruz şu anda. Ee, maddi olarak yardım etmelerini de vatandaşlarımızın teşvik ediyoruz. Almanya'dan ben üç gün içerisinde e, bayağı telefonlar aldım. İ B A N numaraları istediler. E, zannediyorum bana gelen telefonları toparlayacak olursam bir beş bin euro civarında falan İ B A N numarasıyla inşallah yatırmışlardır. Bana verilen bilgi bu. E, biraz eşyalar da topladık. Önümüzdeki çarşamba günü belediyemizin de yardımlarıyla pazar yerinde bir tane stand oluşturulacak. Ben de bu toplamış olduğum eşyaları oraya götürüp e, teslim edeceğim. Bunlar orada satılıp paraya döndürülüp e, Asel Bebeğe yardım olarak e, yerine ulaşacak. Bir de Uşak genelinde kumbara kampanyası başlatmış bir grup. E, onlardan da istedim. Köyümüzün muhtelif yerlerine o kumbarayı da koyup e, vatandaşlara diyeceğiz ki günde bir paket sigara içiyorsun on sekiz lira yirmi lira.
Evet.
İki gün sigara içme, iki sigara parasını oraya at diyeceğiz. İnşallah e, bayağı para toplayacağımızı tahmin